Yaşımız ilerledikçe eskiden kolayca yaptığımız basit şeylerin, mesela merdiven çıkmanın, torba taşımanın ya da torunlarla koşuşturmanın neden birdenbire zorlaşmaya başladığını hiç düşündünüz mü? Sabahları yataktan kalkarken hissettiğiniz o hafif ağrılar, eskisi gibi güçlü olmadığınız hissi bu. Birçoğumuzun yaşlandıkça karşılaştığı ortak bir gerçek. Kaslarımız, ne yazık ki, zamanla erimeye başlıyor. Buna sarkopeni, yani yaşa bağlı kas kaybı diyoruz. Ve bu sadece bir güçsüzlük hissi değil, aynı zamanda denge kaybına, düşmelere ve bağımsızlığımızı yitirme korkusuna da yol açabilir. Hayat kalitemizi derinden etkileyen, üzerinde durulması gereken çok önemli bir konu bu. Ama ya size bu süreci yavaşlatmanın, hatta bir ölçüde tersine çevirmenin, mutfağımızda zaten var olan, günlük hayatımızın bir parçası olan harika bir yolu olduğunu söylesem, çoğumuzun farkında bile olmadan tükettiği, geleneksel Türk mutfağının vazgeçilmezi olan, o kadar basit bir besin ki, belki de gücünü hiç bu kadar düşünmediniz bu videoda. O mucizevi besini ve yaşla birlikte gelen kas kaybıyla savaşmak için yapabileceğiniz en basit ve en etkili adımları derinlemesine inceleyeceğiz. Nasıl oluyor da bu kadar tanıdık bir yiyecek, bu kadar büyük bir etki yaratıyor? Hep birlikte göreceğiz. Sakın videoyu yarıda kesmeyin. Sonuna kadar izleyin. Sizi çok şaşırtacak. Belki de hiç düşünmediğiniz bir gerçekle karşılaşacaksınız. Peki nedir bu bahsettiğimiz gizemli besin mutfağımızın vazgeçilmezi? Sofralarımızın baş tacı. Belki de her gün tükettiğimiz ama kıymetini yeterince bilmediğimiz o değerli hazine yoğurt, evet. Yanlış duymadınız. Bildiğimiz geleneksel Türk yoğurdu. Belki de şimdi şaşkınlıkla yoğurt mu, bu kadar basit mi diye düşünüyorsunuzdur. Ama inanın bana, yoğurdun kas sağlığımız ve genel yaşlılık dönemindeki yaşam kalitemiz üzerindeki etkileri düşündüğünüzden çok daha derin ve bilimsel olarak kanıtlanmış durumda. Yoğurt, sadece lezzetli ve ferahlatıcı bir besin olmanın ötesinde, 60 yaş üstü bireyler için tam bir kas dostudur. Peki neden yoğurt? Ne var bu mütevazı besinin içinde de? Kas kaybıyla mücadelede bu kadar etkili olabiliyor her şeyden önce. Yoğurt, yüksek kaliteli bir protein kaynağıdır. Yaş aldıkça vücudumuzun protein ihtiyacı değişir ve kaslarımızı korumak için daha fazla proteine ihtiyaç duyarız. Yoğurtta bulunan proteinler, vücudumuzun kendi başına üretemediği, esansiyel amino asitler olarak bilinen yapı taşlarını içerir. Bu amino asitler, kas liflerinin onarılması, yenilenmesi ve yeni kas dokusunun oluşumu için hayati öneme sahiptir.
Özellikle egzersiz sonrası kasların kendini toparlaması ve güçlenmesi için protein alımı kritik bir rol oynar. Yoğurt gibi kolay sindirilebilir bir protein kaynağı, yaşlı bireylerin sindirim sistemini yormadan bu önemli besin öğesini almasını sağlar. Bir düşünün. Kahvaltıda omlet yerine bir kase yoğurt. Öğle yemeğinizin yanında bir kase cacık. Akşam yemeğinizin üzerine bir miktar süzme yoğurt. Ne kadar da kolay bir şekilde günlük protein ihtiyacınızın önemli bir kısmını karşılayabilirsiniz. Ama yoğurdun faydaları sadece proteinle sınırlı değil. Yoğurt aynı zamanda kalsiyum açısından da zengin bir kaynaktır. Kalsiyum, güçlü kemikler için olmazsa olmazdır. Kaslarımızın kemiklere bağlı olduğunu düşünürsek, güçlü kemikler olmadan kaslarımızın tam verimle çalışması mümkün değildir. Kaslar, kemiklere tutunarak hareket etmemizi sağlar. Dolayısıyla kemik sağlığını desteklemek, dolaylı yoldan kas sağlığını da güçlendirir ve düşme riskini azaltır. Ayrıca birçok yoğurt ürünü D vitamini ile zenginleştirilmiştir. D vitamini, kalsiyumun vücut tarafından emilimi için elzemdir ve kas fonksiyonları üzerinde doğrudan etkiye sahiptir. Yeterli D vitamini, kas zayıflığını ve ağrısını önlemeye yardımcı olabilir. Bir de probiyotikler var tabii yoğurt. Canlı bakteri kültürleri içerdiği için probiyotik açısından zengindir. Sağlıklı bir bağırsak florası, besinlerin, özellikle de protein ve vitaminlerin daha iyi emilmesini sağlar. Eğer bağırsaklarınız sağlıklı değilse, ne kadar protein alırsanız alın, vücudunuz onu tam olarak kullanamaz. Sağlıklı bir bağırsak sistemi, bağışıklık sisteminizi de güçlendirir. Bu da yaşlılık döneminde hastalıklara karşı direncinizi artırır ve genel yaşam kalitenizi yükseltir. Yani yoğurt sadece kaslarınıza iyi gelmekle kalmıyor. Aynı zamanda kemiklerinizi güçlendiriyor, bağışıklığınızı destekliyor ve sindirim sisteminizi düzenliyor. Tam bir kompleks fayda paketi sunuyor. Düşünsenize. Bir kase yoğurtla ne kadar çok fayda elde ediyorsunuz? Yoğurdu günlük hayatınıza dahil etmek için pek çok kolay yol var. Sabah kahvaltısında yulaf ezmesi ve meyve ile karıştırabilir. Öğle yemeğinde çorbanızın veya pilavınızın yanında tüketebilir. Akşam yemeğinde ana yemeğinize ekleyebilir. Hatta yatmadan önce hafif bir ara öğün olarak bile yiyebilirsiniz.
Ayşe teyzeyi düşünelim. Eskiden merdiven çıkmakta zorlanan, pazar poşetlerini taşırken iki kez düşünen Ayşe teyze. Doktorunun tavsiyesiyle günde 2 kase ev yapımı yoğurt tüketmeye başladıktan sonra kendini daha enerjik, kaslarını daha güçlü hissetmeye başlamış. Eskiden zorlandığı hareketleri şimdi daha rahat yaptığını, sabahları yataktan daha dinç kalktığını anlatıyor. Bu küçük ama etkili değişiklik onun günlük yaşam kalitesinde büyük bir fark yaratmış. Yoğurt sadece kas kaybıyla mücadelede değil, aynı zamanda genel enerji seviyenizi yükseltmede ve kendinizi daha dinç hissetmenizde de büyük bir rol oynar. Unutmayın, gücü yeniden kazanmak ve daha enerjik olmak, yaşlanmanın kaçınılmaz bir kader olmadığını gösterir. Yoğurdun gücünü anladık. Peki bu gücü nasıl daha da artırabiliriz ve yoğurdu günlük hayatımızın ayrılmaz bir parçası haline getirerek en üst düzeyde fayda sağlayabiliriz öncelikle? Tükettiğiniz yoğurdun türü de önemlidir. Ev yapımı yoğurtlar, market yoğurtlarına kıyasla daha zengin probiyotik içeriğe sahip olabilir ve genellikle daha az katkı maddesi içerir. Eğer evde yoğurt yapma imkanınız varsa, bu, sağlığınız için atacağınız harika bir adımdır. Süzme yoğurt ise aynı miktardaki normal yoğurda göre daha fazla protein içerir. Bu da kas yapımı ve onarımı için daha konsantre bir protein kaynağı olduğu anlamına gelir. Kas kaybı riski yüksek olan veya yoğun protein ihtiyacı olan kişiler için süzme yoğurt harika bir seçenektir. Kefir de yoğurt gibi fermente bir süt ürünüdür ve benzer faydalar sunar. Özellikle sindirim sistemi için oldukça etkilidir. Tercihinize ve damak zevkinize göre bu ürünler arasında geçiş yapabilir veya hepsini dengeli bir şekilde tüketebilirsiniz. Yoğurdu sadece sade yemek zorunda değilsiniz. Yaratıcılığınızı kullanın, sabah kahvaltısında yulaf, taze meyveler, çilek, böğürtlen, muz gibi ve bir miktar ceviz veya badem ekleyerek hem lezzetli hem de doyurucu bir öğün hazırlayabilirsiniz. Öğle veya akşam yemeklerinizde salatalarınıza ekleyebilir, çorbalarınıza terbiye yapabilir, yayla çorbası gibi veya ana yemeğinizin yanında bir kase cacık ile ferahlatıcı bir denge oluşturabilirsiniz. Özellikle Türk mutfağının vazgeçilmezi olan yoğurtlu mezeler, dolmalar, hatta mantı gibi yemekler, yoğurdu diyetinize doğal yollarla dahil etmenin harika yollarıdır. Yoğurdun sunduğu proteinin kaslara dönüşmesi ve kas kütlesini artırması için küçük ama düzenli adımlar atmak da çok önemlidir.
Yoğurt bir yapı ustası gibidir. Size tuğlaları, proteini sağlar. Ancak bu tuğlaları yerleştirmek, yani kaslarınızı inşa etmek ve güçlendirmek için biraz da hareket etmelisiniz. Haftanın çoğu günü yapacağınız hafif tempolu yürüyüşler, evde sandalyede yapabileceğiniz basit esneme egzersizleri veya kollarınızı, bacaklarınızı çalıştıran hafif ağırlıklarla su şişeleri bile olabilir yapacağınız hareketler. Yoğurttan aldığınız proteini kaslarınızın kullanmasına yardımcı olur. Unutmayın, aşırı yorulmaya gerek yok. Önemli olan düzenli ve sürdürülebilir olmaktır. Küçük adımlarla başlayın ve zamanla vücudunuzun size izin verdiği ölçüde artırın. Bir diğer önemli nokta ise hidrasyon. Yani yeterli su içmek. Kaslarımızın yaklaşık %75'i sudan oluşur. Yeterince su içmemek kasların performansını düşürür ve kramp riskini artırır. Yoğurt tüketiminin yanı sıra gün boyunca yeterli miktarda su içmeye özen göstermek kas sağlığınızı desteklemenin temel taşlarından biridir. Bir de uyku var tabii. Uykunun kalitesi ve süresi kas onarımı ve büyümesi üzerinde doğrudan etkilidir. Derin uyku sırasında vücut kas dokusunu onaran ve büyüten büyüme hormonlarını salgılar. Yeterli ve kaliteli uyku almayan birinin kasları ne kadar protein alırsa alsın tam olarak toparlanamaz ve güçlenemez. Yoğurdun sunduğu faydaları en üst düzeye çıkarmak için günde 7-8 saat kesintisiz uyku hedeflemelisiniz. Ve son olarak, işlenmiş gıdalardan uzak durmak. Şekerli, paketli gıdalar ve fast food vücudumuzda iltihaplanmaya neden olabilir ve besin emilimini olumsuz etkileyebilir. Bu tür gıdaları sınırlamak ve daha çok doğal, tam besinlere yönelmek yoğurdun ve diğer sağlıklı besinlerin faydalarını vücudunuzun tam olarak almasını sağlar. Yani özetle, yoğurdu günlük diyetinize eklerken aynı zamanda hafif egzersiz yapmaya, bol su içmeye, yeterince uyumaya ve işlenmiş gıdalardan kaçınmaya özen göstererek kas sağlığınız ve genel yaşamsal enerjiniz için adeta bir sihirli değnek etkisi yaratabilirsiniz. Düşünün, bu kadar basit adımlarla hayat kalitenizi ne kadar artırabilirsiniz? Bugün, mutfağımızın gizli kahramanı, geleneksel Türk mutfağının ayrılmaz bir parçası olan yoğurdun 60 yaş ve üzeri hepimiz için ne kadar önemli olduğunu konuştuk. Kas kaybıyla savaşmaktan, kemik sağlığını desteklemeye, sindirimi düzenlemekten, bağışıklık sistemini güçlendirmeye ve hatta genel enerji seviyemizi yükseltmeye kadar pek çok faydasını derinlemesine inceledik.
Yoğurdun içerdiği yüksek kaliteli protein, kalsiyum, D vitamini ve probiyotikler sayesinde yaşla birlikte ortaya çıkan zorlukların üstesinden gelmemize nasıl yardımcı olduğunu gördük. Sadece lezzetli bir besin olmanın ötesinde yoğurt, adeta bir sağlık elçisi gibi vücudumuzun her köşesine fayda sağlıyor. Onu günlük diyetimize dahil etmenin ne kadar kolay ve çeşitli yolları olduğunu öğrendik. Sabah kahvaltısından akşam yemeğine, ara öğünlerden geleneksel tariflere kadar sayısız şekilde tüketebileceğimizden bahsettik. Ev yapımı yoğurdun veya süzme yoğurdun ekstra faydalarına değindik. Ve yoğurdun etkisini en üst düzeye çıkarmak için hafif egzersizlerin, yeterli su tüketiminin, kaliteli uykunun ve işlenmiş gıdalardan uzak durmanın önemini vurguladık. Unutmayın, yaş almak sadece bir sayıdan ibaret değil. Hayatın bu döneminde de aktif, güçlü ve bağımsız kalmak tamamen sizin elinizde. Küçük bir değişiklik, doğru besinleri seçmek ve düzenli olarak küçük adımlar atmak hayat kalitenizde büyük bir fark yaratabilir. Yoğurdu sofranızdan eksik etmeyin. Onu bir alışkanlık haline getirin. Sabahları bir kase yoğurtla güne başlayın. Öğle yemeğinizin yanında bir bardak ayran içirin veya akşam yemeğinizin yanında bir miktar cacık bulundurun. Bu basit ama etkili adımlar kaslarınızı güçlendirmeye, enerjinizi artırmaya ve genel olarak kendinizi daha dinç hissetmenize yardımcı olacaktır. Kendinize yatırım yapmak hayatınızın her döneminde atabileceğiniz en güzel adımdır. Peki sizin yoğurtla ilgili favori tarifiniz nedir yoğurdu? Günlük hayatınıza nasıl dahil ediyorsunuz? Yorumlarda bizimle paylaşın. Birbirimize ilham olalım ve sağlıklı yaşam yolculuğumuzda birbirimize destek olalım. Sizin deneyimleriniz başka insanlara ışık tutabilir. Eğer bu videoyu faydalı bulduysanız ve yoğurdun gücüne inandıysanız, lütfen bir beğeni bırakmayı unutmayın. Bu tür bilgilerin daha fazla insana ulaşmasına ve onların da yaşam kalitelerini artırmasına yardımcı oluyor. Ayrıca kanalımıza abone olarak sağlığınız ve mutluluğunuz için hazırladığımız daha fazla ipucuna ve değerli bilgiye kolayca ulaşabilirsiniz. Her yeni videoda birlikte öğrenmeye ve gelişmeye devam edelim. Kendinize iyi bakın. Sağlıklı, mutlu ve enerjik bir yaşam sürmeniz dileğiyle. Hayatınızın her döneminde en iyi halinizi yaşayın.